Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız hamurdan balon gibi kabaran anne usulü nefis bir gözleme tarifi hazırladım. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Gözlememin hamuru için ilk olarak iki buçuk su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ sayesinde hamurumuz yağ gibi kolay bir şekilde açılacak. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifte toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Klasik iki yüz mililitrelik su bardakları ile herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatula ile karıştırdım. Şimdi spatulayı kenara alarak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Dilerseniz bu gözlemenin hamurunu akşamdan yoğurup buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah kalktığınızda hızlı bir şekilde gözlemelerinizi hazırlayabilirsiniz. Hamuru şöyle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine bolca un serpiştirerek hamur tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamur bu aşamada elime yapışan ve oldukça yumuşacık bir kıvamda. Hamuru toparlayıncaya kadar azar azar un ekleyerek hamur elime yapışmayıncaya kadar yoğuracağım. Sizlere de tavsiyem hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurun. Böylelikle hamurunuz kolay bir şekilde açılacaktır. Ben hamurumu güzelce yoğurduktan sonra bolca un serpiştirerek şöyle rulo şeklinde uzattım. Şimdi hamuru eşit parçalara bölerek tavamın büyüklüğünde bezelerimi hazırlıyorum. Bu aşamada benim hazırladığım beze sayısına takılmayın. Sizler gözlemenizi pişireceğiniz tavanın veya varsa sacın büyüklüğünde bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben tavamın büyüklüğüne göre bu hamurdan on üç tane beze hazırlıyorum. Bezeleri hazırladıktan sonra birbirine değmeyecek şekilde böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Daha sonra bir poşetin içerisine alarak oda sıcaklığında on beş dakika dinlendiriyorum. Sizler de bezenizi hazırladıktan sonra mutlaka dinlendirin ki kolay bir şekilde açılsın. Bezeler dinlenirken de gözlemenin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için ıspanağı önceden üç dört defa bol su ile yıkayıp suyunu iyice süzdürmüştüm. Şimdi üzerine biraz lor peyniri, iki adet de kuru soğan ekledim. Pul biber ve tuz ekledim. Biraz da sıvı yağını ekledikten sonra ıspanağı çok fazla ezmeden elimle bu şekilde karıştırıyorum.
Bu arada ben gözlemeyi ıspanaklı hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcı ile hazırlayabilirsiniz. Özellikle kıymalı, soğanlı veya lor peynirli gözlemeler yapabilirsiniz. Çok lezzetli olacaktır. Bezeler oda sıcaklığında on beş dakika dinlendi. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne bolca un serpiştirdikten sonra bir oklava ile açmaya başladım. İnanın bu aşamada hamurun ne kadar kolay açıldığını sizlere anlatamam. Adeta oklavanın altında kendiliğinden açılıyor. Sizler de gözleme hazırlayacağınız zaman hamuruna bir yemek kaşığı sıvı yağ eklerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kısa süre içerisinde hamuru şöyle açtım. Şimdi ilk açmış olduğum hamuru kenara alıyorum ve diğer bezeleri de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. İki tanesini açıp hazırladıktan sonra pişirmeye başlayacağım. Bir taraftan pişireceğim, bir taraftan da açmaya devam edeceğim. İkinci bezeyi de hızlı bir şekilde açtıktan sonra açmış olduğum yufkanın bir kenarına hazırladığım ıspanaklı iç harcını yerleştiriyorum. Ben şöyle bolca ıspanaklı sevdiğim için bolca iç harcını yerleştirdikten sonra yufkanın diğer tarafını da üzerine kapatıyorum ve pişerken iç harcının dökülmemesi için elimle kenarlarını iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra da bir ruletle hamuru kesiyorum. Kenarını kestiğimiz için gözlememizin her tarafı eşit bir şekilde pişecek. Kesmiş olduğum hamur parçasını daha sonra beze yaparak tekrar açacağım ve gözleme şeklinde pişireceğim. Şimdi ilk açmış olduğum hamuru aldım. Yine üzerine bolca ıspanağı yerleştirdikten sonra kapatarak gözlememi hazırlıyorum. Bu arada tavamı da ısınması için ocağıma koymuştum. Gözlemelerimi önceden ısıttığım kısık ateşteki tavanın üzerinde pişireceğim. Gözlemeleri hazırladıktan sonra şimdi pişirmek için ocağıma götürüyorum. Tavanın üzerine aldım. Sık sık çevirerek gözlemeleri pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada kesinlikle gözlemenin bir tarafının kızarmasını beklemeyin ve yüksek ateşte pişirmeyin. Sık sık çevirerek kısık ateşte pişirirseniz gözlemenizin iki tarafının da güzelce kızardığını göreceksiniz. Ayrıca ben gözlemelerimi kısık ateşte pişirdiğim için iki tanesi pişinceye kadar diğer iki tanesini de açıyorum ve böylelikle gözlemelerimi hızlı bir şekilde hazırlamış oluyorum. Gözlemeler pişmeye devam ederken üzerinin güzelce kızarması için iki tarafına da az miktarda tereyağı sürüyorum. Dilerseniz sizler gözlemeleriniz piştikten sonra da sürebilirsiniz veya tereyağı yerine margarin ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
İlk gözlemeler güzelce pişti. Şimdi soğumaması için temiz bir sofra bezinin arasına alıyorum ve diğer gözlemeleri de aynı şekilde hazırlayıp pişirmeye devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kısık ateşte yavaş yavaş pişen gözlemelerin ne kadar güzel kızardığını görüyorsunuz. Eğer yüksek ateşte pişirirseniz üzeri hızlı bir şekilde yanacaktır. Mutlaka kısık ateşte pişirin. Ayrıca gözlememizin hamurunu hazırlarken kesinlikle maya kullanmadığımız halde ne kadar güzel balon gibi kabardığına bakar mısınız? Vermiş olduğum ölçülere dikkat ederek bu tarifi deneyin. Kesinlikle pişman olmazsınız. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Gözlemelerin hepsini pişirip hazırladım. Şimdi dokusunu sizlere yakından gösteriyorum. İnanılmaz derecede lezzetli, anne usulü muhteşem bir gözleme tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Evde yapılabilecek en güzel hamur işi tariflerinden bir tanesi, pratik bir şekilde tavanın içerisinde pişirerek gözlemelerimizi hazırladık. Ve bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye denk sevgiyle kalın, hoşça kalın.